Hepinize tekrardan selamlar, ben Lrows. Bugün sizlerle beraber Discord sunucusu nasıl aktif bir şekilde üye kasılır bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağı inip bir like atarsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet beyler, öncelikle açıklamada bıraktığım d c servisim nokta com'a tamamen güvenilir bir şekilde tıklayarak girebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra bakiye ekle kısmına gelip buradan sıkıntısız bir şekilde bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Burada verdiğiniz hiçbir bilgi sizin tarafınızda yani kötülükle kullanmaz, tamamen güvenilir bir sitedir. Ondan sonra buradan yeni sipariş kısmına geliyorsunuz. Ve burada D C üye servisleri var. Burada görmüş olduğunuz üzere bir sürü seçenek var. Aktif global sunucu, aktif Türk, aktif Brezilyalı, aktif kadın söz seçeneğimiz mevcut burada. Ben şu anda global sunucu üyesi yapıyorum. Ve burada şu şekilde görmüş olduğunuz üzere bir link var. Bu linke tıklıyorsunuz. Sonra şu şekilde buraya yapıştırıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere Discord'a devam et diyorsunuz ve buradan botu ekle yeri geliyor. Bot Club diyorum ben. Bota ekliyorum şu anda. Devam et. Yetkilendir diyorum. Bu şekilde botu ekledikten sonrasında Bot Club sunucusuna git diyorsunuz ve şöyle bir Apple yazın abi. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere bot sıkıntısız bir şekilde sunucuya katılmış. Bunu kontrol ettikten sonra geliyorsunuz buraya. Bu şekilde D C üye servisleri anla tıkladınız. Buna tıkladınız. Şuraya sunucunuzun sınırsız linkini bırakıyorsunuz. Bakın insanları davet et dediniz. Şurada davet bağlantısını düzenle diyorsunuz. Limit yok. Daha sonra soner asla yapıyorsunuz ve yeni bir bağlantı oluşturuyorsunuz. Sonra buradaki kopyalıyorsunuz. Gelip burada linke bırakıyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Şu anda ben şöyle yüz tane atıyorum. Bakın yüz tane, bin tane attığınız zaman kırk beş lira. Yani gayet uygun fiyatlı bir sipariş teslimatı bu da. Şu şekilde bin üyelik bir alım yapıyorum. Sipariş oluştur diyorum buradan. Bakın şu anda siparişiniz alındı diyor ve bekliyorum ben burada. Sadece yapmam gereken tek şey beklemek. Ve şu anda görmüş olduğunuz üzere aktif üyemiz sıkıntısız bir şekilde artıyor. Bakın iki yüz yirmi sekiz oldu. iki yüz otuz iki oldu. Burada görmüş olduğunuz üzere tokenler sıkıntısız bir şekilde sunucumuza aktif olarak gelmektedir. Şu şekilde buraya bakmaya devam ediyoruz. iki yüz otuz beş oldu. iki yüz otuz yedi oldu. Şimdi buraları biraz daha hızlandırıyorum. bin üye olduğu zaman sizlerin de görmesi adına buradan halledeceğiz. Bu şekilde sunucu üyesi kısmına gör-, girdiğim zaman da görmüş olduğunuz üzere üyelerin sıkıntısız bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Bakın son bir saat yapalım şunu da. Şu şekilde Discord'da katılma süreleri de bu arada çok uzun. Bakın bir yıl önce, beş ay önce, üç yıl önce, bir yıl önce. Hani tamamen güvenilir tokenler burada görmüş olduğunuz üzere. Sunucuya sıkıntısız bir şekilde hepsi katılıyor. Ve D C servisinde servisler kısmına girdiğinizde tüm servislerin fiyatlandırmasını, neler olup olmadığını görebiliyorsunuz. Bakın burada mesela offline bile basabiliyorsunuz eğer offline basmak isterseniz. Türk olarak basacağız zaten, birazdan size onu göstereceğim. on kişi basacağım hani şöyle bir sizin görmeniz adına Türk olduğunu. Discord Boost servisleri var. Bununla ilgili de video gelecek en kısa zamanda. Şu şekilde Instagram takipçisinden tutun her şeye kadar burada sıkıntısız bir şekilde servislerimi kullanabilirsiniz. Sunucuya geldiğimizde bakın hala katılmaya devam ediyorlar. Üyeler böyle bir yıl önce, hani yeni üyeler değil, böyle dikkat çekecek üyeler değil. Bakın sunucu üyesi şu anda üç yüz yirmi sekiz oldu.
Bot sıkıntısız bir şekilde şu anda ekliyor. Herhangi bir sıkıntı yok görmüş olduğunuz üzere. Buradan ne kadar sipariş kaldığını da sıkıntısız bir şekilde görebiliyorsunuz bu arada. Fiyatı sekiz yüze çıkmış. Evet, şimdi sizlere Türk servislerinde sıkıntısız çalıştığını görmek üzere buradan bir Türk servisi yapıyorum. Şu şekilde yine linkimi koyuyorum buraya. Bunu sakın unutmayın. Botu da çıkarttıysanız tekrardan geri ekleyin. Bot kesinlikle olacak. Şu şekilde bir elli kişilik bir sipariş veriyorum ben sizlerin de hızlısından görmesi adına. Görmüş olduğunuz üzere siparişiniz alındı diyor ve tekrardan Discord'a geliyorum. Üyeler kısmına geldiğim zaman anında başlıyor işlem. Bakın Mete, on dokuzluk, Reaper, Okan, Mert, Aslı, Dicle gibi bir sürü üye sıkıntısız bir şekilde Türk üye servislerinde de geliyor. Bu sitenin tamamen güvenilir ve sıkıntısız çalıştığını kanıtlar sizlere. İzlediğiniz için teşekkürler.